Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle bayrak kapmaca oynuyoruz. Evet, ben bayrak kapmaca oynuyoruz. Daha yeni öğrendim ben de onu. Oyun Odası kanalından Kerem'den öğrendim. Oyun Odası kanalını takip etmeyi unutmayın. Ya sonunda desem de unutuyorum. O yüzden ilkten diyeyim. Oyun Odası kanalına, Oyun Odası 54 kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Kırmayın beni. Ona da abone olun. O da güzel videolar çekiyor. Hadi bakalım. Şimdi ben böyle başlıyorum. Hiç bayrak falan kapmaya çalışmıyorum. Şöyle hemen yapıyorum. Hop hop. Hop hop hop. Tam da atlayacaktı adam. Bizim burada bizim yerimiz var. Burası bizim yerimiz kardeş. Kazalım hemen. Kaz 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 kaz. Kazdık. Gidelim hemen şuraya. Hop hop hop. Dur benim yeri kapatayım. Şimdi gidelim adam öldürek biraz. Git git gidelim. Aa, kırmızı gördüm. Koş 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 koş. Aa, diamondları buradan kırıyor. Abi öldürdük. Biri mefta. Çıkalım çıkalım. Hadi be be. Koş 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 koş. Salak düştü. <laughs> Ya bu kadar mal insan yok ya. Koş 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 koş. Oha, full kırmızı burada mı lan? Hayır, aman tanrım dedim. Hayır. Üste çıkmışlar. Lanet olsun. Aa, burada. O da üste çıkıyor. Döveceğim sizi ama. Siz hangi aileden geldiniz? Yürüyün lan buradan. Of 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 of. Hayır. Hayır. Son anda. Koş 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 koş. Ulan artistlik mi çekiyorsunuz lan burada? Ha? Öldüreyim mi lan sizi? Öldüreyim mi lan? Öldürdük. Şimdi bitti. Of. Of, arkadan. Arkacılar ya. Hadi hadi. Tempoyu bozmak yok hadi. Pembeler nereden bulmamız lazım? Benim yerimi kapatmışlar mı? Yok mu? Kapatmamış. Aynen kapatmışlar.
Gel la buraya. Kırmızı. Gel la buraya. Uf, atladı düştü. Böyle yaptı ya. Kırmızılar neredesin lan? Ben full mavi biliyorum. Daha tek kırmızı görüyorum. Koş koş. Hayır. Çık çık şuradan. Ha, git. Yürü git. Seni mi bekleyeceğim ben ya? Ama öyle çıkmanın ne amacı vardı? Şimdi beni üste kadar çıkaracaksın değil mi? Ha, burada da geldik. Beyler dalın dal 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 dal. Dalın yeşil dal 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 dal. Geliyorum geliyorum. Oha, full çete var la orada. Sen kimsin lan? Lo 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 lo. Gel la buraya. Gel la buraya. Öl lan öl. Öl lan öl öl. Hayır. Abi öyle bir merdiven şekli var mı ya? Hayır, serverden attı. Bir daha girmeliyiz. Tamam. Devam edelim. Kırmızılar gelin lan buraya. Sizi öldürmezsem. Gelin lan buraya. Allah! Lan blok bug'ına tüküreyim ya. Abi niye atıp atıp duruyorsun sen ya? Abi nasıl server full? Abi. Abi nasıl server full? Bayrak kapmacı gitti. Hayır. Heh, girdik. Bu sefer kırmızı tamam. Evet arkadaşlar ya, bir daha çek, bir daha girmeliyiz. Arkadaşlar ben gidip gelip geliyorum. Geri döndüm arkadaşlar. Bir serverde o buldum. Koş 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 koş. Arkadaşlar kasıyor ama bilmiyorum neden kasıyor. Direkt adam öldürmeye gidelim. La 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 la. Koş koş taşmın go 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 go. Nerede lan adamlar? Ha, şuradalar. Kırmızıları gördüm.
Devam ettir işte. Aynen devam ettir abi sen. Seni bekliyorum. Üstten kim geliyor lan? Kırmızı. Allah uçuyormuşum lan ben. Atla lan. Atla lan. Atla atla seni bir öldüreyim gel. İn aşağı in aşağı. İn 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 in. Hayır. Abi az önce ne oldu? Abi. Bunların hepsi arkacı ya. Dur biraz şey alalım. Oha kim vuruyor lan bana? Lokmana tüküreyim senin ya. Abi yaşamak için. Dın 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 dın. Hadi gidelim gençlik. Buradan ya öleceğiz ya da ölmeyeceğiz. La la la. Koş koş koş. Öl öl öl. Öldürdük. Burası bizimle. Artistlik mi çekiyorsunuz oğlum? Geliyor mu? Geliyoruz la size. Anam orayı kapatmayın lan. Lan orayı oğlum. Yürü git. Yürü git şuradan. Yürü git. Abi hacker'da gördünüz mü? Ya nasılsına ben. Hadi savaşın gençlik. Oha abi siz bütün ordu burada mısınız siz ya? Abi bir tanesini bile düşüremedim. Çüş. Abi bütün ordu. Abi senin ben. Gir gir. Oğlum bütün ordu gir. Aa kırmızıyız lan bu sefer. İyi bari kırmızıyız. Hadi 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 koş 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 koş. Go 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 go. Of terörist saldırısı mübarek. Mübarek teröristler saldırıyor ya. Hayır. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.